Kadir şu tekerli şu otel.
Abi Vural'a söyledim, iç dış komple atacak. Anahtar yok ki bende. Tamam tamam şimdi halledeceğim. Çekim halledeyim, hallediyorum. Ben de o iş.
Kadir.
Heh.
Şu tekerli otel aynı mı? Yani sahibi.
Kanka oranın sahipleri aynı. Yani bir sahibi.
Değil mi?
Tabii.
Konak otel, konak bir şey.
Bak oranınki aynı. Bak burası mesela Kahve Dünya'nın üstü Osman Kavala'ya ait.
Orası ne ki?
Ha?
Orası ne ki?
Kahve Dünyası'nın üstü komple şey işte oğlum. Osman Kavala'nın binası lan, apartman mı nedir?
Osman Kavala kim yani?
Bilmiyor musun? Gezi Parkı eylemlerinde tutuklanıp cezaevine kondu ya.
Sağlam ya lan.
Sağlam lan. Bayağı zengin.
Allah Allah. Çıktı mı?
Hı. Bilmiyorum ki kanka vallahi.
Osman Kavala.
Neler neler kanka ya. Hava soğuk lan.
Soğuk mu? Buz buz.
Değil mi? Kanka şu Mercedes Maybach'leri biliyor musun?
Benim ağrıdı ya. Bilmez mi?
Maybach'ler niye benim hoşuma gidiyor lan?
Ama abi araba gerçekten yani selamünaleyküm diyor yani, anladın mı?
Bizim hayallerimizdeki arabalara millet biniyor lan.
Kendini gösteriyor. Yemin ederim var ya patır patır para sahibi yapacağız.
Abi çekimi halledeyim mi diyeceğim. Kurban olayım. Hemen gideceğim. on dakika. <laughs>
Kendi niye çekmiyor?
Ha?
Kendi niye çekmiyor? Telefonum yok.
Var da işte ihale bende. Halledeceğim şimdi.
Tamam şimdi iki dakika çeksin amına koyayım. Çok güzel.
Ya Allah.
İşte böyle.
Hayat kanka hayat. Başkasının sahip olduğu imkanlara, başkasının hayal kurmuş olduğu bir dünyada yaşıyorsun. Ne kadar tuhaf değil mi? Vallahi bak.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Ve sana şöyle söyleyeyim. Dünyanın çoğu bölgesinde yani bu şu an çoğu insanın imkanı olduğu bu şeylere, imkanlarına diğer insanlar hayal kurarak mesela erişiyor. Erişemiyorum diye. Belki rüyalarında görüyordur. Bilmiyorum orasını tabii. Allah.
Bak hak eden insan
Mesela bir Afrikalı çocuk rüyasında hiç Mercedes'e biniyor mudur? Ya anladın mı?
yani
Yani o kadar böyle trajikomik bir olay yani.
hak eden insanların hayatını hak etmeyenler yaşıyor. Hak etmeyenler insanların hayatını hak edenler yaşıyor, değil mi?
Yani işte buna da dünya diyoruz kanka. Acaba bu dünya farklı bir gezegenin cehennemi olmasın lan?
Yani
Yani farklı bir gezegende bu dünyadaki, yani o taraftaki günahlarımızı bu tarafta cehennem azabı olarak yaşıyoruz gibi gibi.
o zaman sen bu durumda cehenneme inanmıyorsun.
Teknik olarak aslında cehennemin var olduğunu söylemeye çalışıyorum. Ama dünyayı yöneten bir takım güçler diyor ki fakirler eğer bir gün gerçekten de cennetin olmadığını bilse dünyada kaos olurdu. Bu laf mesela sende ne ifade ediyor, anladın mı?
Yani öbür dünyada şey, hesap olmasa, ahiret olmasa Fakirler dünyanın amına koyarlar ha.
Aynen.
Kaos. Bildiğin yani bir şey bildiğin arınma gecesi ha.
Aynen. Aslında öyle bir gün yapmaları gerekiyor mu bilmiyorum. Ama belki şu anki yüzyılda olmasa da bir sonraki yüzyıllarda öyle bir muhabbet olabilir. Öyle bir film var ya, Arınma Gecesi.
Benim öyle bir imkanım olsa, bir gücüm olsa
Ben kaostan yana değilim kanka.
yok ben şöyle demek istiyorum. Hani şu an şu anki yani dünya pozisyonu var ya.
Hı hı.
Yani bütün zenginlere fakir yapıp bütün fakirleri zengin yapmak isterdim biliyor musun? Yani öyle bir gücüm olsaydı.
He, ters bir durumda empati yapabilmelerini sağlar.
Ters, aynen öyle. Aynen öyle. Ha, aynen öyle. Empati yapabilmemi sağlar.
Vallahi kanka farklı bir bakış açısı. İmkansız mı? Teknik açıda imkansız gibi gözükse de bazı böyle ilahi kudretler onu yapabilecek kudrete sahip.
Ama işte bazı cahiller de var, anladın mı? Hani parayı gördün mü abi? Ne empati duygusu kalıyor, ne insanlara bakış açısı kalıyor.
Para insanı bozar kelimesi doğru bir kelime kanka.
Bozuyor. Değil mi?
Tabii. Oğlum dünyayı görmüyor musun lan?
Bozar ya.
Bütün her şey telefon olmuş. Her şey tık tık tık. Bütün. Önceden bilgisayarlar kocamandı, insanlar zayıftı. Şimdi insanlar kocaman, bilgisayarlar zayıf.
Evet.
Ya önceden mesela babalar evlatlarını dışarıdan içeri gelmediği için döverdi. Şimdi de içeriden dışarı çıkmadığı için dövüyor. yirmi dört saat bilgisayarda.
Değil mi? Kafayı yiyorlar yani.
Tabii lan mobil dünya, dijital dünyanın işte avantajları mı dersin, dezavantajları mı dersin? Çok saçma sapan.
Yani bu dünya böyle nereye gidecek ben çok merak ediyorum. Vallahi.
Dünya mı?
Yani çok merak ediyorum abi.
Oğlum dünya paket olmuş, görmüyor musun?
Yani bu saltanat, bu saltanat, bu saltanat ne kadar sürecek anladın mı?
İnsanların dini imanı para olmuş. Dini imanı para bak. Dünyada insan üç şey bozar dostum. Bir kibir, iki kadın, üç de para. Bu üç şey. Üçünü kötüye kullandığın zaman üçü de seni bozar. Anladın mı? Ama seni düzeltecek olan da kadındır. Seni düzeltecek olan da hani kontrollü bir şekilde kibrini sakin bir şekilde kontrol altında tutarsan düzeltir seni. Parayı da kontrollü bir şekilde değerlendirirsen o da düzeltir. Ama bu üçünü insanlar kötüye kullandığı için, anladın mı? Teknik açıda insanı bozan şeyler sınıfına giriyor.
Genellikle böyle cahil insanlar bu duruma düşüyor biliyor musun?
Cahil demeyelim de tecrübe ve deneyimi eksik kalmış insan.
Gör, ya işte, tamam gör işte anladın cahil, cahillikti kardeşim yani.
Tabii tabii bilmemiş. Yani bilinçsiz insanlar.
Tabiri caizse ca- caiz anladın caiz ya, cahil.
Tabii tabii bilinçsiz insanlar. Tabii tabii. Yani o kadar boktan bir hayatın içerisinde insanları yeşertmeye çalışan bir felsefe oluşturduğumuzu hayal et. Yani bizim tamamen hayatımız bu yani.
Şu an bizim hayatımız hep teknolojik değil mi? Yani ne bileyim.
Tabii lan. İlkel yaşantıyı insanoğlu unuttu. İlkel yaşantının yeteneklerini unuttu. Çünkü insan aslında kabiliyeti olduğu mesela yetenekleri, doğal yaşam haklarını falan bunları unuttu. Unuttuğu için de şu anda tam sistemli bir şekilde bunu yürütemiyor.
Seni seviyorum abi. Apo abi ya. Valla.
Mesela Kadir eskiden mesela bir müsaade es, eskiden mi eski yaşamdan bahsediyorum.
Hı?
Eski değil mi yani bundan on on beş sene önce.
Hı.
Ama mesela yani insanlar bir yere toplanır misafir olarak anladın mı? on on beş kişi abi sohbet, muhabbet, gırgır, şamata. Şu an mesela bakıyorum abi yemin ederim. Bir odada yirmi kişi var. Hepsinin eli telefonda. Bir tanesi çıkıp kalkıp hani yüzünü bir tanesine bir göstermiyor ya.
Kanka şimdi ne var biliyor musun? Bizim sistemimiz aynı insan nasıl evrimleşerek gelişen bir varlık. Şimdi sistem de evrimleşiyor. Modern dünyanın belirli bir takım kuralları var. Şimdi bu kültüre ayak uydurabilecek statüde bir yeteneğe sahip değilsen sistem seni dışında tutuyor. Anladın mı? Yani bu sınıflandırılmış bir şey aslında. Üst insanlar ve orta insanlar. Artık düşük sınıf insanlar diye bir şeyi sistem kaldırmadığı için de dikkat et, bütün katliam ve kaoslar düşük sınıf insanların yaşadığı ülkelerde ve bölgelerde oluyor.
O zaman o zaman affedersin biz insanlar teknolojinin köpeği olmuşuz.
Bu teknolojik olarak algılanamaz. Bu yönetim ve dünya sistemiyle alakalı. Dünyayı yöneten bir takım eee, insanlar, varlıklar kimlerse dünyanın şu an iplerini elinde tutan bunlar insanlarda üç sınıf istemiyor. iki sınıf istiyor. Orta sınıf ve üst sınıf. Üst sınıf insanlar idareciler, orta sınıf insanlar da eee, işleyişi yürütebilecek düzeydeki aynı bir karınca kolonisi gibi düşün. Bir karınca kolonisi mesela atıyorum mesela on bin tane karıncadan oluşuyor değil mi? On binlerce hatta. Şimdi kapasitesinin fazlası karıncayı kaldırabilir mi koloni? Kaldıramaz. Onun için her zaman sayıyı belirli bir eşit düzeyde tutmaya çalışıyorlar. Teknoloji insanda aslında hayatı kolaylaştırdıkça hayatın ölüme daha yakın olmasını sağlıyor. Çünkü ilkel yaşantıda insan ömrü daha uzundu. İnsan kabiliyeti ve yetenekleri daha fazlaydı. Fakat teknoloji kendisinin ve sistemin izin verdiği derecede yetenek ve kabiliyet öğrenmemize sebep oluyor. Anladın mı ne demek istediğimi?
Peki bu teknoloji sence insanlar üzerinde hani iyi bir şey mi yoksa kötü bir şey mi?
Bak ben çok güzel analiz yapan bir insanım. Ee, Terminator'da bir sistem vardı, tamam mı? Şimdi bu sistem neydi? Terminator'ı biliyorsun. Bu e, adını sen söyle. Arnold Schwarzenegger oynuyordu.
Ha.
O filmde mesela çok güzel bir sistem vardı, tamam mı? Ee, şimdi bu sistemin oluşması için, tamam mı? Geçmişteki insanlar gelecekteki sistemi evrimleştirmesi gerekiyor. Şimdi adını aynen Skyland mıydı neydi? Skyland mıydı? Öyle garip bir ismi vardı sisteme. Şimdi biz mesela gelecekteki sistemi evrimleştiren insanlarız aslında. Şimdi bizim attığımız ses kayıtları, görüntüler, e, resimler, videolar insanın üzerindeki A'dan Z'ye mitolojik olarak yaratılıştaki bütün uç noktaları bundan yaklaşık olarak yüz yıl, yüz elli yıl sonra oluşacak olan sistemin içerisine dahil ediyor. Anladın mı?
Yani demem o ki şu anda biz aslında bizim eee, çocuklarımızın çocuklarının, onun da çocuklarının zamanındaki sistemin gelişmesine zemin hazırlıyoruz. Yani kemik kadroda, kemik tabanda biz varız. İnsan yeteneklerini, kabiliyetlerini, konuşma hareketlerini, mesela mimiklerini, yani tamamen biyolojik bütün özelliklerimizi kodlayarak, klonlayarak, kopyalayarak gelecekteki mesela bizim belki de robot versiyonlarımıza, belki de yapay zekanın gelişiminde kullanacaklar. Anladın mı? Dünyada hiçbir şey kayıt altından silinmez dostum. Şu anda dijital olarak ortama ve internete düşmüş bütün her şey yaklaşık olarak yüz elli iki yüz yıl sonra yapay zekanın gelişiminde kullanılacak. Bu bizim istesek de istemesek de e, geleceğimizde karşılaşacağımız unsurlar. Tabii ki biz biyolojik olarak altmış yetmiş yıl içerisinde öleceğiz. Ya da belki yüz yıl içerisinde, ama zaman içerisinde bizim tamamen şu anki geliştirmelere tabi olduğumuz bu hayatın içerisinde bizim çocuklarımızın çocuklarının çocuklarının belki de çocuklarının zamanla göreceği şeylere aslında biz şu anda e, izin veriyoruz. Kısaca biz bazı şeylerin önüne geçemeyiz ve bu geldiğimiz ve yaşadığımız yaşantı içerisinde maalesef geleceği şekillendiren bir çeşit piyonuz.
Peki işte düşünsene mesela kanka, yüz, mesela yüz yıl sonra nasıl bir dünya olur mesela? Yani senin çocuklarının çocuklarının çocukları.
Kanka şimdi teknik açıda baktığın zaman yüz yıla kadar e, dünya meridyensel olarak bayağı bir kayma yaşayacak. Kıtasal olarak da aynı şekilde. Şimdi ben e, dünyanın yuvarlak olup ya da düz olup olmadığını tartışmasına girmek istemiyorum. Ama e, şu anda sistem çok farklı ilerliyor. Hani gerek buna fay hatlarının kırılmasına girersen ya da kıtasal olarak ayrışmaya girersen ya da sanki bizden ve insanlıktan saklanan Antarktika kıtasının aslında gelecekteki insanlara saklandığını mı söylerim? Yani benim aklımdaki şeyler çok farklı dostum. Yani ben tamamen böyle aslında teorik düşünen bir insanım. O benim düşündüğüm şeylerin de paralel evrende bir gerçeklik olgusu vardır. İlla ki milyarda bir bile olsa, on dört milyonda bir bile olsa. Ama şu anki bizim fiziksel bedenimizde yapabileceğimiz şeyler sınırlı olduğu için ve e, nörolojik olarak tamamen zihinsel olarak daha doğrusu belirli bir kademede düşünebilecek potansiyelde sahip yaratılmış olduğumuz için şu anda tam olarak olayı çözemeyiz. Ama zaman içerisinde, yüz yıl içerisinde dünyada e, bir üçüncü Dünya Savaşı yaşanmaz ise, ki imkansız bir olay bu, yaşanacak. Bu üçüncü Dünya Savaşı'ndan sonra rahmetli Albert Einstein'ın bir kelimesi var. Dördüncü Dünya Savaşı kısaca anlatayım, taş ve sopalarla olacak diyor. Yani demek istediğim pozisyon tamamen ilkel yaşantının ya da insan nüfusunun azaltılarak e, aynı Adolf Hitler'in e, Gestapo modeli gibi, anladın mı? Adam bin sekiz yüz seksen dokuzda doğduktan kısa süre sonra yani dünyada gerçekten de kimsenin unutamayacağı bir e, döngü oluşturmuş. Yahudileri yok ederek Yahudilerin devlet kurma hakkını eline vermiş.
Adolf Hitler değil mi?
Tabii. Yani demek istediğim pozisyon o kadar farklı noktalar ki kanka. Bunları hangi yani noktadan tutarsan tut elinde kalır. Ne yapacaksın? Nefes alacaksın. Yaşadığın anın kıymetini bileceksin. Kimseye minnet etmeyeceksin. Hayat bir şekilde geliyor gidiyor zaten. Anladın mı dostum? Bu konulara da fazla girme. Yoksa evimizde ölü bulunuruz. <laughs> Bu da ufak bir espriydi. Lan Cemo.